Selamun aleyküm. Tüm bizim videomuzu izleyen arkadaşlarımıza, akrabamıza, çevremize, dostumuza hepsine buradan saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, bunu yıllardır söylüyorum. Söylediğim şeylerden vazgeçmeyeceğim. Yine söylüyorum. Bu kardeşimiz, akrabamız, belediye memuru Ünal Bey bu aracı kendisinin. Şimdi bu arkadaşımızı tanıyan da var, tanımayan da var. Bende kayıtlı olan kişilere bu arkadaşımı tanıtacağım. Şimdi bu adam iş yaptırırken yüzüne karşı konuşmuyorum. Vallah diyorum, billah diyorum, bunu yeminle söylüyorum. Kesinlikle adam paradan, puldan kaçmıyor, işçilikten kaçmıyor. Şunun arkadaşlar fıstığına bir görelim. Allah'ını seven de buna maşallah desin oradan şu an izleyenler. Bunun benim kontrolümde. Bana iş yaptırırken de yeminle söylüyorum adam aman 2 kuruş eksik al, 20 lira eksik al. Şu saatte başladım, bu saatte bırak diye öyle bir kelime kullanmıyor. Ben de buraya öyle bir budam yapıyorum, öyle bir bakım yapıyorum ki dört dörtlük bu fıstık her sene oluyor. Bu video bana her sene isten. Şimdi kendisi de burada adam bak paradan da kaçmıyor, yüzüne karşı konuşmuyorum. Adam ne diyor? Benim malıma bir gün fazla gelin, benim malım dört dörtlük olsun. 10 lira 20 lira fazla gitsin, malım iyi olsun diyor. Ben adam ne diyorsam onu yapıyor. Zibil at diyorum, zibil atıyor. Gürbü at diyorum, gürbü atıyor. Şu zamanda sürdür diyorum, sürdürüyor. İşte malını görün, daha göstereceğim ağaçlar da var. Ünal Bey, benden memnun musun budamından, işimden? Herhangi bir yanlışım olursa açık açık söyle, bir sıkıntısı yok yani.
Allah aldığın paraya güle güle girsin. Çoluğun çocuğun gününü göstersin.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Helal bir şekilde para kazanıyorsun. Senden Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Şimdi şu ağaçları göstereyim arkadaşlar. Bakın zeytinlerin budamına, sümbül gibi ağaçlarda bir tane kuru birbirine dolaşmış dal asla yok. Asla. Burası İbrahim Şehir Köyü. Maşallah şu fıstığa bakın. Bunu gören de maşallah diyecek. Böyle bir tutkun fıstık var mı kimsede? Sadece bu Orhan Usta'nın kontrolünde olan mallarda olur. Beni şu an takip eden mal sahipleri de biliyor. Kendileri malını da biliyor yani. Nerelere böyle ben bakım yapmışsam dört dörtlük yaptım. Hepsinden Allah razı olsun. Ömürler uzun olsun mal sahiplerinin. Hepsinden şikayetim yok. Beğenmediğim insanlar da her şey para değil. Trilyonlarca katlı cebime para olsa gitmem. Gider beleş çalışırım, bazen malına da gitmem. Gel kamera bir gel. Fıstıkları bir gösterelim. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? 10 numara. Ama ağaçta bir tane fındık var mı? Bakın ağaçta pislik var mı? Yine geçen sene budamını ben yapmıştım bunun. Bak benim kontrolümde. Gördünüz mü arkadaşlar?
Beli bellediğin zaman şu alttan ham toprak çıkacak bak. Ham toprak çıkmalı. Ot bir tane bırakmayacağım. Ham yer bırakmayacağım. Bak görüyor musun? Ham torpağı. Çapa makinesi. Çapa makinesi ağacı öldürür. Şu an görüntüyü izleyenlere hepsine söyleyeyim. Çapa makinesinden uzak durun. Ağacınızın bazı kökünü bir tane koymaz. Ya böyle belledin, Belli de bulamıyorsan otunu yoldurun.
Çapa makinesi.
Yine çapa makinesini yaptırmayın.
Biberiye de. Eline sağlık diyorum. Vallahi On numara.
Sağ ol. İşte arkadaşlar, belledim beli gördünüz. Çapa makinesi malınızı öldürür. Balta yaptırma. Balta otu keser, otu çıkarmaz. Şu beli belleyen bugün de zor çıkar. Şimdiki gençler ha böyle ellerinde telefon oynuyor. Sanki Toyota falan çekiyor, tesbihten oynamış gibi. Sana la ilahe illallah diye hepsinin eline telefon düşmüyor. Şimdiki gençler bu beli belleyemez. Türkiye'nin en iyi gününü yaşıyoruz biz. Niye diyeceksiniz? Yeni çıkan bu teknolojiler işi, mesleği, zanaatı öldürdü. Köyde yaşayan gençler bile gelsin bunu yapamazlar. Adamın fıstığını fıstığını çocuğuna kırdıramıyor. Nasıl kırılır baba, fıstık nasıl toplanır diyor. Ya bu nereye kadar gidecek? Bu gençler bir şey öğrenmeyecek mi? Hep telefonla oynayıp da yavruların attığı filmleri mi izleyecekler? Arkadaşlar, az önce dediğim gibi Orhan Usta'nın kontrolünde olan mala bakın, dalına kadar fıstık tutuyor maşallah. Siz de maşallah deyin, adamın malına nazar değmesin. Bu Ünal kardeşimizin malı. Bakın kamera şu alttan gir. Alttan gir kamera, bir göster şunu. Bakın dalına kadar maşallah fıstık, Allah'ın esirgesin. Bakımın ne kadar farklı olduğunu görün. Paradan kaçmazsan, aklı başında uzman adama, usta adama da yaptırırsan bunu, işte ağaç böyle olur. Kameram gel bir de komşuyu gösterelim. Gel kamera benim de. Şimdi arkadaşlar, bu da Ünal Bey'in komşunun malı. Bakın işte ağaca. Fıstık var mı? İneği ahıra bağlan, bana yoğurtla süt versin diye. Önüne yemi koyman, gidip yayman, ineğe sana 40-50 kilo süt versin. Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok. Bakmazsan, emek vermezsen karşıdan bir şey bekleme. Gördüğünüz gibi bak, sürgün yok, ağaçta da kuru dolu komşunun. Buyurun gelin bir de buraya bakalım. Bakın gördüğünüz gibi ağaçlara bakın. İyice bakın.
Bunda fıstık var. Sürgün olmaması lazım değil mi arkadaşlar? Gelin şu sürgüne bir bakalım. Köylü adam bilir. 40 santim. Sadece bu değil bak. Bakın arkadaşlar. Bakın bu dala bakın. Bak yine göz doğmuş. Fıstık var. Yine fıstık gözü var. Bakın bütün dallar böyle. Arkadaşlar videomu sonlandırırken şu an benim videomu izlemek istemeyen bazen insanlar da olabilir. Zamanı yoktu ve işi vardı. Gün gelecek Orhan Usta öldükten sonra 50 sene daha benim videomu, benim görüntülerimi izleyeceksiniz. Ama bu işi de bulamayacaksınız. Paranız olacak, para vereceksiniz, yine bu işi bulamayacaksınız. Bugün benim kontrolümde olan herkese sonsuz selamlarımı sunarım. Mallarını da dört dörtlük yapıyorum. Hepsine Allah razı olsun. Benim kontrolümde olan adamlara Allah çok versin, ömürleri uzun olsun. Hiçbiri de beni argıdıp incitmedi. Al ver meselesinde, para konusunda sıkıntı çektirmediler. Ünal değil, Ünal kardeşim de öyle. Her zaman yani diğer müşterilerim de öyle, mal sahiplerine baktıklarım. Allah hepsinden razı olsun. Yalnız şundan kaçana, bunu hesap edenlerin malına gitmiyorum. Batan batsın, kuruyan kurusun. Sen bundan kaçıyorsun. Benim emeğimi öldürüyorsun. Alın terimi yiyorsun, çalıyorsun. Senin çocuğun da gidip onu pavyonda, kumarhanada bir rakı içip geliyor. Vicdanınız kabul ediyor mu? Sizin vicdanınız kabul ediyorsa ben de bu şekilde iyi adamlara gideceğim, kötü adamlara kabul etmeyeceğim. Buraya kadar videomu izlediniz. Videomu sonlandırıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.